Gençler merhabalar. Hadi bakalım eser özetlerine devam ediyoruz. Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseri. Tiyatrodur. İlk sahnelenen tiyatro eseridir. Şimdi burada İslam Bey vardır. İslam Bey Silistre Kalesi kuşatılmıştır ve orayı savunmaya gidecektir. Beni seven arkamdan gelsin der. Ve nişanlısı Zeki onu sever, arkasından gelmek ister ama buna İslam Bey cevaz vermez. Bunun üzerine Adem erkek kılığına girerek Zeki'ye yardıma giderler. Ve kalenin tabi komutanı Albay Sıtkı Bey'dir. Bu da yıllar önce arkadaşını kurşuna dizmek istememiş ve askerlik mesleğinden atılmıştır. Daha sonra kahramanlık yaparak orduya dönmüştür ama evin ailesine gidememiştir. Ve bu yüzden kızı olan Zekiye'yi tanımaz. Albay Sıtkı Bey İslam Bey'i ve Adem'i karşı, Adem aslında nedir? Zekiye'dir. Ve Silistre Kalesi güzel bir şekilde savunulur ve kurtulur. Hatta İslam Bey yaralanmıştır. Zekiye'nin kucağına düşer. O anda Adem sürpriz der, ben Zekiye der ve onu tanır. Albay Sıtkı Bey ve kızı Zekiye de burada kavuşur. Abdullah Çavuş da burada iyimser bir tiptir. Her şeyde kıyamet mi kopar der ve orduyu aslında galyana getiren kişidir. Buyurun. Tarihi bir tiyatro, Namık Kemal, Vatan Yahut Silistre arkadaşına gönder.